Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz ve kutu açılımı <laughs> videomuz var yine. Video içeriği bulamadım, o yüzden böyle bir şey buldum. Kömür çıktı. Netherite ses çıktı. Battal Gazi. Hadi. Bu sefer daha çok şey çıkartacağım. Güzel şeyler çıkartacağım. Dur bakalım. Ne çıksın? Aa, sonraki diyelim. Bu çıksın ya. Elmas bloğu, Battal Gazi, Netherite blok. Bunu açıyorum böyle hızlı hızlı. Bakalım eşyalara. Şöyle bir atalım bunları. Böyle atalım. Ben Netherite hariç hepsini atacağım şimdi. Bu kalsın. Bu lazım olacak bize. Bunları atıyorum. İpeksi dokunuş. İpeksi dokunuşlar kalsın. İpeksi dokunuşlar değerli çünkü. Elmas kazma, ipeksi dokunuş bu da. Altın bloğu, elmas çapa, elmas zırh, Battal Gazi. Şöyle açalım. Böyle bir bakalım tekrar. Şunu at, bunu at, bunu at, bunu at. Bunu at. Bu kalsın. Bunu şuraya çek. Bunu at. Bunu at. Bunu at, bunu at. Altın lazım oluyor. Bunu at, bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Uy. Uy. Çıkan eşyalara bak be. Bunları atayım tekrar. Bunlarda dikenler var büyük ihtimalle. At bunu, bunu at.
Son iki tane. Tamam. Bunu böyle attım. İkisinden de netherite çıktı. Evet, bir videonun da sonuna geldik. Bu videonun da sonuna geldik. Evet. 3 dakikalık kısa bir video oldu. Videolar geç gidecek çünkü ben sınav haftasındayım şu an. Haberiniz olsun arkadaşlar. Görüşürüz.